Selam millet, hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Doors videosunda daha birlikteyiz. Bugün bayrama özel Doors TikTok videoları izliyoruz. Yanımda Özgür var. Özgür, hoş geldin.
Hoş bulduk. Her zamanki gibi tekrar buradayım.
Özgür, ellerinden öpüyorum. Bayramın mübarek olsun.
Benim senin elini öpmem gerekmiyor mu ya?
Ne demek istiyorsun sen?
Hani sen daha büyüksün ya.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar hepinizin bayramı mübarek olsun. Ramazan bayramınız kutlu, mutlu, huzurlu geçsin. Bugün Özgür'le bayramlık video. 10 numara. Oyun oynamıyoruz.
Tabii efendim.
İzliyoruz bugün Özgür. Garip garip videolar varmış yine. Bakalım neler bekliyor bizi. Like atıp kanala abone olduysanız bayram harçlığı olarak bana like atın, abone olun. Şimdi biz de videoya başlayalım.
Başlat abi.
Screech öldürmek istiyormuş bizi galiba.
Yok, Seek öldürmek istemiş.
Niye öyle? Dur bir dakika. Aa, bitti video. Tamam. Aa Özgür, bu sen lan.
Aa ben harbi.
<laughs>
Yalnız Doors'un Bob şeyi güzelmiş demişti.
Ben beğenmedim. Bu ne? Joseph'in TikTok'u. Aa, animasyon.
Bizim de ya. Biz <laughs>
Oğlum bize de harbiden, biz de animasyon ya böyle. Figüre kafa atan Özgür mesela.
ne alaka, ben ne zaman figür ölmüşüm ya?
<laughs> Oy.
Oy.
Oo, kafa gitti.
Kafa gitti. Kafa gitmiş.
Oy. Kitaplığa vurdu.
Çok zeki.
Çocuğu kitaplığa yapıştırdı.
Çok zeki olabilir.
Ne oluyor lan? Aa, Friday Night Funkin' müziği.
Ne?
Aha.
Tricky oldu adam.
Evet.
Çok fazla referans var.
Aha.
Aa, Seek var. Seek gözü.
Aa, Özgür biz.
Aa biz
Bir dakika. Bak Jack'e yakalandığımız 49. odada Red Room geliyor arkadaşlar burada. Canlı yayındaydık.
Jack artı glitch yedik, bir de artı Red Room yedik yani.
Evet, Glitch, Jack, Red Room.
3 tane combo.
Bu çok garipti. Vay be.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Gördün değil mi?
Özgür.
Evet, şu an kırmızı odadayız bu arada.
Oo, Özgür'e bak.
Yere bakar.
<laughs> Oha, bu ne?
<laughs> Doğal tepki.
Bu çok korkunç olmuş.
Oy.
Alnı mor karakterin. Oha. Güzel, iyi, beğendim bu cosplay'i, beğendim. İyi, korkunç.
Sevildi.
Helal olsun. Aha. El Goblino.
El Goblino mu? El Goblino maskesi.
Çok güzel yapmış da. Taksana onu görelim. Tak. Takmadı. Bu ne? Doors karakterleri Discord.
Aa Erdo.
<laughs> Seek'e bak. <laughs>
Oğlum bu ne?
Bu çok iyiymiş bu arada.
Tam bizim. Tam bizim kafada.
Bir canavara haç basacaklar. Öndeki ölmesin.
Rush, Rush olması lazım.
He, dolaba girdi bak.
Geri durar.
Bu nasıl bir video? Normal, sıradan bir video.
Bunu ben de yaparım.
Güzel. Biz hep yapıyoruz bunu.
Yani rush yapmıyoruz da doğrusu.
Yani rush'a basmıyoruz da. Aa, ben bunu hatırlıyorum. Oğlum ben bundan istemiştim. Ya bize de ya.
Ya bize de ya çok güzel.
Harbiden böyle çok iyi yapmış adam. Yani idare eder. Bu pek iyi değil de yine de güzel.
Figürü birazcık kötü olmuş.
Aha, gerçek hayatta Seek. Seek Chase in real. Oha. <laughs>
<laughs>
Tipe bak. <laughs>
Düştü bir de.
Pazardan 5 TL'ye aldığım Seek. <laughs> Hala kovalıyor bak.
Keko sik bak 50 kuruş vermeyince sik.
<laughs>
<laughs>
Oğlum insanların evine bak Özgür. Bahçesine bak.
Oy.
Arsa arazi komple bütün bizim mahalle kadar adamın evi var, koşturuyor.
Harbi. Bizim evden büyük adamın.
Bu ne?
Oy.
Aa, Seek'e takıldı gidiyor.
Yalnız Seek'in münasip yerlerini gördük de neyse.
Şimdi zortladın kanka. Ne oldu lan? Ha, glitch. Glitchlendin. Glitchlendin kanık. 3 yaşında ve senden daha iyi doors oynuyor. Oha, kolla oynuyor bir de. 3 yaşında değildir bu kız, daha büyük gibi sanki.
Bence bir tane video oynatmışlar. Oynuyormuş gibi yapmışlar da bilmem.
O da olabilir ama geçiyor da olabilir. Bence kolla oynanıyor bu.
Bir şey diyemem.
Çünkü hareketlerinden belli. Çok keskin dönüşleri var. Kolla oynanıyor. Doğru. O yani oynuyor olabilir. Helal olsun kız sana. Güzel, iyisin.
Tabii bizden daha iyi oynamıyor da. O iyi oynadığı kişiler var.
İyisin. İyi, iyi oynuyor. Özgür'den biraz daha iyi olabilir.
Ne?
<laughs> Özgür ortama bak, ortama.
Oy. Düşünsene böyle bir şey olduğunu. <laughs>
<laughs> Sarar. Bu ne? Bu ne? Kışın balicisiyik.
Tabii.
<laughs> Ya o hareketler ne kanka ya? Bir tane kartona boyamış. Allah. Of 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 of.
Çok iyi.
Hayatımda gördüğüm en iyi Rush cosplay'i. Oğlum çok iyi.
Harbi bu arada.
Çok iyi. Bunu nasıl yapmışlar lan Özgür? Çok güzel gözüküyor.
Harbi. Bize de bununla.
<laughs> Kanka helal olsun. Süper. 10 numara gözüküyor. Bir de kapkara giyinmiş. Ben çok beğendim bunu.
Up, time for bed.
Yatma vakti.
Wait. Just in case there's any monsters down there.
Oh, aşağıda canavar vardı. <laughs>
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 Geri gidiyor. Kapı kapandı.
Oha kapı kapandı. İlerideki de kapanacak. Zort.
Anlıyorum.
Oha.
Oha lan.
Void yedi. Bu eyvah kanka, dünyanın en şanssız, iğrenç hareketini yapmış olabilirsin. Bro.
A.
Screech de geldi. Yine Void yedi.
Oha.
Aa, kurtuldu lan buradan. Helal olsun çocuğa. Garipti. Şaşırdım.
A.
Kanka.
A.
<laughs> Özgür.
A.
<laughs>
A.
Kanka zortladın.
<laughs>
<laughs> Eyvah. Aa, karaktere basacak hacı kesin. Kanka yapma diyor bak.
Yapma.
Evet evet.
Yapma. Yapacağım, yapacağım, yapacağım.
<laughs> Yapacağım. <laughs> Bu çok iyi olmuş.
<laughs>
<laughs> Oğlum bunu nasıl yapıyorlar ya?
Gece.
Biz de yapalım. <laughs> Aga Bob ölmüş.
<laughs>
Oha. Bu ne bu ne?
Oy.
Jeff'in gözlere bak.
Bak bunu biliyor, bak bunu söyleyeyim mi abi?
He.
No Hide'da bize haç çıkarmayınca cephe yapmak istediklerim.
Aynen tam olarak.
<laughs>
Oha Jeff gitti. Bu ne? Aa çakmak.
Bir dakika. Bir dakika, düşündüğüm şey mi? Oo.
Oha çok iyi. Kartondan ama çok iyi.
<laughs> Bize de bu. <laughs>
Güzel, sevimli, sempatik.
Güzel.
İyisin. İyisin, bunu yapan kankim. De bu ne? Biz ne izliyoruz ya?
Abi senle ben bu arada.
<laughs> Sağdaki Özgür.
<laughs> Ne alaka, ben şişman bile değilim ya.
Koca kafasını oğlum sen.
Sağdakinin kafası küçük ama sen bilirsin.
Bir yerleri büyük.
Arka kısmı büyük ama.
Sevkopat. Oha.
O.
Abi gene.
<laughs>
<laughs> Oha. Gene Screech'e nefret dolu hareketler.
Ya benim emmi oğluma niye böyle şeyler yapıyorlar ya?
Bence Seek broken diyor. Kırık diyor. Bug'lı diyor.
Oha.
Oha. Aa ben bunu daha önce izlemiştim, hatırlıyorum. Ya rolleri değişti adam. 5. kapıda Seek'i kovalıyor. 6. kapıya girdi. <laughs> Tamam. Why are you running? Tamam, bunu hatırlıyorum ben. Bir önceki videoda da olması lazım. Bu arada arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Basın like'a. Güzel iş. 10 numara iş. Bu ne oğlum? Bu videonun başında vardı. Bitti mi? Aa video bitmiş Özgür.
Aa.
Video ne çabuk bitti lan.
Harbi. Ya da biz o kadar çok konuştuk ki bize çok hızlı geldi.
Evet çok konuşmuş olabiliriz. En sevdiğin hangisiydi? En aklında kalan.
Şu <laughs> Seek'in hacı bizim üzerimizde kullan.
Evet evet o çok iyiydi. Bak bulayım onu tekrar. Ha bu. Tek attım. Bak bu çok iyi. Yapacağım yapacağım diyor ya bir de. Dur bak burada. <laughs> Hayır.
Yapma, yapma.
Na na na. Evet evet.
Evet, yapacağım. <laughs>
<laughs> Bu çok iyi ya. Tamam, bu güzel. Çıkış da bu ekran olsun. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım bizimle keyifli vakit geçirmişsinizdir. Şimdilik biz kaçıyoruz. Tekrardan hepinizin ellerinden, gözlerinden, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öyle öpüyorum. Bayramınız mübarek olsun. Mutlu bayramlar hepinize. Özgür. Mutlu bayramlar Özgür.
Efendim.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi. İyi bayramlar. Haydi bakalım. Ben bir gideyim bir amcamı, teyzemi, ninemi falan gezeyim.
Hı. Özgür, bir tatlı yersin artık bayramda.
Bir
Ramazan bayramında tatlı yeniyor genelde.
tabii şeker falan açacağız. Tatlı şeker.
Tamam Özgür, o zaman sana güzel bir sözle bu videoyu sonlandırıyorum.
Neymiş bakayım, çok merak ettim şu an.
Özgür, minareden atlarım, bayramınızı kutlarım. Ben kaçar.
Vay be.
Vay be, nasıl özlü söz, anlamlı sardı.
Benim de aklıma bir şey geldi de.
Söyle bakayım.
Bugün içerim ayran, yarın var bayram.
Bu çocuk niye böyle ya?
<laughs>
<laughs>
<laughs>